Herkese merhabalar. Pfaff Akademi'ye canlı yayınımıza hoş geldiniz. Merhabalar. Evet arkadaşlar, bugün canlı yayınımızın konusu, daha doğrusu nakış tekniklerimizin konusu Pfaff Creative 4.5 makine modelimizde, biliyorsunuz makine modelimizin tanıtımını yapıyoruz. Aynı zamanda birkaç haftadır bu Creative 4.5 ile ilgili çalışmalar yapıyoruz. Bu Creative 4.5 Pfaff makinemizin özelliklerini gösterirken aynı zamanda nakış tekniklerinden bahsediyoruz arkadaşlar. Nakış teknikleri olarak da biliyorsunuz nakış teknikleri çok fazla. Bu fazla olan teknikleri ayrıntılı bir şekilde bölüm bölüm her canlı yayında işlemeye gayret ediyoruz. Pfaff Creative 4.5 makine modelimizin özelliklerinden bahsedelim birazcık. Gösterelim. Daha sonrasında bugünkü çalışmamız dantel çalışması. Nakış bölümünde dantel işleme özelliğini işleyeceğiz bugün arkadaşlar. Merhabalar. Tekrardan. Hoş geldiniz sizler de. Şimdi dantel çalışması deyince aklımıza birkaç örnek göstermek istiyorum. Dantel beyaz işle aynı segmentte olan bir nakış tekniğidir. Onun için uygulayabileceğimiz birçok alanı var. Bununla ilgili ben görsel olarak kendi üzerimde göstermek istediğim şu kolyemi mesela dantel çalışmasıyla yapmış bulunmaktayım. Gördüğünüz gibi sizler de bu şekilde kolye, takı tasarımları yapabilirsiniz. Sadece dantel ya da beyaz işi daha önce işlemiştik diğer canlı yayınımızda. Dantel konusu da apayrı bir konu diye ayrıca bir canlı yayın konusu işlemek istedim. Danteli de birçok yerlerde kullanıyoruz biliyorsunuz arkadaşlar. Takı tasarımında kullanabilirsiniz. Çeyizlik işlerinizde, mefruşatta, kıyafetlerinizde, gömleklerinizin ön kısmına dantel yerleştirebilirsiniz. Birçok çalışma yapabiliyorsunuz. Benim üzerimde görmüş olduğunuz gibi bu şekilde kolye tasarlayabilirsiniz. Küpesiyle birlikte tasarlayabilirsiniz. Bu şekilde farklı küpe çalışmaları yapabilirsiniz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi dantel, sadece ucuna top bir küpe geçirdim. Bu şekilde kombinler yapabilirsiniz. Farklı tasarım olarak yine kolyemin kenarında görmüş olduğunuz çalışmaları bu şekilde tek tek yapıp da bileklik şeklinde ya da farklı kolye şeklinde de birleştirebilirsiniz. Bu şekilde şöyle birleştirecek olursanız farklı tasarımlar yapabiliyorsunuz dantel çalışmasıyla. İstediğiniz her renkte uygulayabiliyorsunuz arkadaşlar. Dantelden yine bir kolye ucu yapabilirsiniz bu şekilde gördüğünüz gibi. Dantel kolye ucu da farklı farklı tasarımlarla dantelle bu şekilde yapıp tekrardan zincirlerle ya da yine bir dantel uçla ekleyerek bu şekilde çalışma yapabilirsiniz. Fikir olsun diye size gösteriyorum arkadaşlar. Dantel dediğimiz zaman en çok bilinen tabii ki klasik dantelimiz bu şekilde.
Bunu beyaz kumaşa sarabilirsiniz. Renkli kumaşa sarabilirsiniz. Gördüğünüz gibi dantelimiz bu nakışta işlenen bir danteldir arkadaşlar ama elde yapılan dantelle inanın ki hiçbir farkı yok. Aksine daha güzel ve daha kalıp gibi çıkan bir dantel çalışması oluyor. Gerçekten tavsiye ederim. Nakış makinesi elinde olan arkadaşlar mutlaka deneyin derim. Eğer bu tarz çalışmalar yapmak istiyorsanız da bir nakış makinesi edinmenizi de tavsiye ediyorum. Gördüğünüz gibi çok farklı çalışmalar yapabiliyorsunuz. Danteli bile artık makinede işleyebiliyoruz gördüğünüz gibi. Oldukça güzel çalışmalar çıkıyor ortaya. Şöyle gördüğünüz gibi dantel çalışması yine buna bir örnek olacak olursa. Dantel, bunu istediğim yere, bir peçeteye ya da farklı bir gömleğinize monte edebilirsiniz. Kullanacağınız alan size kalmış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bu şekilde dantel çalışmaları yapabilirsiniz. Aynı elinizde örmüş olduğunuz danteller gibi gözlemleyebiliyoruz. Evet, bu örneklerimizi gördükten sonra peki hocam bunu nasıl uygulayacağız? Nakış makinemiz varsa eğer elimizde, yoksa da aldığımız zaman bu nakış makinelerinde bu tarz dantelleri nasıl uygulayabiliriz? Şimdi ekranımızı şöyle yaklaştırıyorum. Aynı zamanda şöyle birazcık ekranı indireceğim ve yorumları bu arada sağa doğru kaydırabilirsiniz arkadaşlar. Şöyle kaydırıyorum ve ekranı çeviriyorum arkadaşlar. Şimdi pfaff Creative 4.5 makinemiz, marifetleri oldukça fazla olan bu makine modelimizde gördüğünüz gibi nakış ekranındayız. Şu anda nakış ekranında ilk önce bizim tasarımımızı gerçekleştirmeden önceki yapacağımız çalışma nedir? Kasnak ekranı, yani kasnağımızı seçmemiz. Ben bugün 120'ye 120 kasnakta işleyeceğim. O yüzden kasnağı seçmek istediğiniz zaman kasnak skalasından hangi kasnak boyutunda işlemek istiyorsanız arkadaşlar ilk önce onu seçmemiz gerekiyor. 120'ye 120'yi seçtik. Kasnağımı takmıştım ben. Üzerinde şu anda. Kasnak sınırımız bu siyah çizginin olduğu sınırdır. Ve buradaki ayarlarımızdan yine bir kısaca bahsedelim. Desenli ayarlama özelliklerimiz bu dört butonumuz. Deseni seçmek istiyorsak da ana menümüzden deseni çağırarak üzerinden uygulamayı gösterelim. Desenlerin ana menüsüne giriyorum. Ve buradan hangi bölümde ise desenin, makinenin kendi desenleri ise şayet buradan renkli bir şekilde görmek istersek de yine hangi deseni görmek istiyorsanız o klasöre giriyorsunuz ve desenlerin açılmasını bekliyorsunuz. Bu şekilde desenler açıldıktan sonra herhangi birisini seçiyorsunuz. Ya da farklı bir klasöre geçmek istersek de geri tuşuna basarak farklı klasörün içine girebiliyorsunuz arkadaşlar. Bunlar makinenin kendi hafızasında olan desenler.
Biz flaşımızın içindeki var olan desenlerimize ulaşmak istiyorsak USB işaretine tıklıyorum. Daha sonrasında tekrar USB işaretine tıkladım ve flaşımın içinde olan desenleri şu anda açılmaya başladı. Bu şekilde desenlerin adıyla birlikte görüntüsünü de gözlemlemiş oluyorum. Ben şimdi işlemek istediğim desenleri buradan hangisini istiyorsam onu çağıracağım. Ya da desenleri liste halinde görmek istiyorsak da yine buradan liste yöntemiyle çağırabiliriz, tuşlayabiliriz. Küçük dantel peçete hazır demişim. Evet, hazırlamış olduğum bir desen vardı. Onu yine üzerine tıklayarak çağırdım arkadaşlar. Bunu bir peçete kenarına uygulamayı istedim sizlerle birlikte. Normal beyaz bir kumaşımızın üzerine peçetenin kenarına böyle bir deseni uygulayarak kestiğimiz zaman bu çiçek bölümündeki gözenek gözenek olan bölümler dantel havası verilmiş, çizilmiş bir desen bu. Bu şekilde olduğu için altına suda eriyen tela yerleştirdim. Kasnağımın altına. Suda eriyen tela eridiği takdirde arkadaşlar bu bölüm çiçeğin içindeki gözenekler dantel havası olacak ve eridiği için elimizde bir dantel görüntülü bir peçete kalmış olacak. Şimdi desenimizin ayarlama yerinde şu anda net bir şekilde kasnağın içine oturmuş durumda, alt seviyede yapacağız. Bunu ben programda bu şekilde tasarladım. Hangi program? Pfaff'ın Premier Artı 2 Plus dediğimiz bir desen çizim programı var ve benim desen çalışmaları için çok kullandığım bir programdır arkadaşlar. Orada desenin istediğiniz şekilde tasarlayabiliyorsunuz kasnak ekranı içinde. Hazır bir şekilde kaydettiğiniz zaman size kolaylık sunmuş oluyor. Hazır bir şekilde ekranınıza aktarabiliyorsunuz. Bu şekilde ayarlamanızı yaptıktan sonra işleme bölümüne geçiyorsunuz arkadaşlar. İşleme bölümünde tek renk olduğu ile ilgili bilgi veriyor ve burası iplik tansiyonumuz 2.8 şu anda. Kullanacağınız ipe göre ben şu anda floş iplik kullanacağım, polyester iplik. Buna göre eğer floş iplikler kullanacaksanız 1-2 tık düşürmenizi tavsiye ederim. Normal orta kalınlıkta bir dikiş ipi kullanıyorsanız kendi ayarında da kullanabiliriz. Burası iğne pozisyonu arkadaşlar. İğne pozisyonu da önemlidir. Neden önemli? Çünkü <coughs> pardon. Sahada en çok bize sorulan soru, nakışı çalışırken belli bir yerde masuramız bitti. Bu makinemiz masura pozisyonunda bize bilgi veriyor. Fakat masura bilgisi vermeyen makinelerde de o 1-2 milim boşluk kalması gibi bir sorun olabiliyor. Çünkü siz masurayı değiştirdiniz. Tekrardan kaldığınız yerden başlayacağınız zaman mutlaka size tavsiyem iğne pozisyonunuzdan 1-2 adım geri gelin eksi pozisyonuyla. Geri gelin ki eğer ki o nakışınızda 1-2 milim boşluk varsa onu telafi etmiş olursunuz ve sorunsuz bir şekilde nakışınıza devam edersiniz. Ortadaki bölümde yine Teyelleme özelliği arkadaşlar. Teyelleme özelliğini de kullanabiliyorsunuz. İsterseniz kullanırsınız, isterseniz kullanmadan direkt nakışınıza da geçebilirsiniz. Şimdi desenle ilgili 6275 vuruşluk bir desenmiş bu arkadaşlar. Toplam bir renk içinde kaç dakika süreceğini bilgisini veriyor ve direkt odaklama bölümünü ayrıca bir gün işleyeceğiz arkadaşlar. Odaklama çünkü ayrıntılı bir konudur. Şöyle ekranımı birazcık daha indirdim. Gördüğünüz gibi 120'ye 120 kasnağımı taktım. Siz görmeniz için köşesini, peçetenin köşesine yerleştirdim. Altında suda eriyen telam var şu anda. Gördüğünüz gibi. Ben iğneledim. İğnemeyi de tekrardan teyelleme yöntemiyle de yapabilirsiniz. Ben şimdi iğnelerimi çıkartayım arkadaşlar. Yerini sabitledim. İpimi taktım ve şu anda artık start diyerek dikişime başlayabilirim. Evet, şu anda start diyorum makineme. Evet, iplik ucunu kes uyarısı verdiği için durdu arkadaşlar. Hemen ipimizin ucunu keselim. Kestikten sonra tekrar start diyerek başlatıyoruz arkadaşlar. Evet, öncelikle yerini belirledi arkadaşlar. Bu kısımdayken ben yerini belirlediği için arkadaşlar şu anda yerini şu şekilde kalıbını çıkarmış oldu. Bu kalıbı çıkardıktan sonra bu kumaşı kesebiliriz arkadaşlar. Onun için de kumaşı keselim ki altta bu kumaş görünmesin, sadece telamız olsun ve suda erittiğimiz takdirde güzel bir dantel çalışması olsun. Onun için şöyle kasnak pozisyonundan kesme pozisyonuna alıyorum arkadaşlar ki rahat bir şekilde kesebileyim. Bu şekilde kesme pozisyonunu aldıktan sonra hemen şu şekilde ipimi temizledim ve şuradan kenardan, daha sonra zaten bunun kenarını temizliğini yaparsınız arkadaşlar. Ben şimdi gelişi güzel hemen teleyi kesmeden bu şekilde şöyle daha rahat keseceğim. Kenarından kesiyorum. Dikişin kenarından keseyim ki buradan sonrasını dantel uygulayacak çünkü. Evet. Ben şimdi gelişi güzel kestim. Siz tabii daha itinalı bir şekilde yaparsınız. Hemen hızlı bir şekilde keseyim. Size göstermiş olayım.
Daha sonra kenarını zaten pikosunu yapacağım için bu kesik kısımlar da kesilmiş olacak. Bu şekilde oymalı oymalı pikoyla devam ettireceğim nakış sonrasında. O şekilde de kenar kesme işlemini uygulayacağım için tabii kumaş kenarı bu şekilde kalmayacak arkadaşlar. Evet, bu şekilde gördüğünüz gibi kestik. Kestikten sonrasında da biraz daha şu oymalı bölümleri kesebilirmişim aslında. Evet, şu şekilde keseyim. Evet, biraz daha oymalı. Oymalı yerlere dikkat edeceğiz ki oymalı bir deseniniz varsa eğer, biraz daha böyle dalgalı dalgalı bir desen varsa ona dikkat edeceğiz arkadaşlar. Bu şekilde deseninizi hazırladıktan sonra kasnağımızı bu şekilde kestik, hazırladık arkadaşlar. Ekrana dönelim ve tekrar geçerli pozisyon diyelim arkadaşlar. Geçerli pozisyon dedikten sonra artık ipimizin şu fazlalığını bir alalım. Evet, şu ipimizi bir ayarlayalım. Kesmiştik çünkü. Evet, start deyip başlatıyoruz arkadaşlar. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Artık kumaşın üzerine değil, telanın üzerine uygulama yapıyor arkadaşlar. Neden bu şekilde yaptık? Çünkü bize gerekli olan dantel çalışması olacak yer çiçeğin olduğu bölüm, bu bölüm. Ben burayı kestim ki burası bana dantel şeklinde kalsın ve o şekilde peçetemin kenarı dantel oturtmuşum. Sanki danteli farklı bir şekilde örüp sonradan yerleştirmiş gibi bir çalışma yapmış olduk. Bunu da bu şekilde yapabiliyoruz. Ne yaptık? Peçetemizi yerleştirdik. Önce sadece keseceğimiz yeri belirleyen bir başlangıç dikişi yaptık. Başlangıç dikişi yaptıktan sonra makineyi durdurduk. Kesme pozisyonuna aldık. Kesilmesi gereken yeri çıkardık kumaşı. Daha sonrasında tekrar devam diyerek şu anda dantel deseni uygulamasını yapmış oluyoruz arkadaşlar. Bu telayı suda eriyen tela ya da ütüde eriyen tela, hangisini tercih ediyorsanız bu şekilde suda ya da ütüde erittiğiniz zaman peçetenizin kenarında dantel görünümü, dantel nakış uygulaması olmuş olacak arkadaşlar. Bu da yine çok kullanılan, çok fazla tercih edilen bir özellik. Sanırım daha net görünüyor. Şöyle yakından göstermeye çalışayım size. Evet. Gördüğünüz gibi oldukça kolay. Sadece denemenizi tavsiye ederim. Birkaç böyle deneme kumaşlarına bu tarz beyaz iş ya da dantel dikiş dantel nakış desenlerini denerseniz eliniz alışır ve o şekilde uygulamaya başlarsınız. Önemli olan peçetenin kenarında bunu uygulamanız arkadaşlar. Birkaç defa yaptığınız zaman zaten uygulamaya alışacaksınız ve o şekilde rahat bir beyaz iş ya da dediğim gibi dantel çalışmalarınızı uygulayabilirsiniz. Aslında biraz daha önemli olan nedir? Desendir arkadaşlar. Onun için mesela buradaki gösterdiğim gibi, biraz önce gösterdiğim gibi dantelleri de bu şekilde ekleyerek farklı farklı süslemeler yapabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi bunu alıp istediğiniz her yere sarıp kullanabilirsiniz arkadaşlar. Dediğim gibi bir çarşafın kenarına ya da bir runner'ın kenarına kullanabilirim. Peçetenin kenarına sarabilirim. İstediğim her yere sarıp kullanabilirim arkadaşlar. Ya da farklı olarak böyle dairesel bir deseni de yine işleyip herhangi bir peçetenin kenarına monte edebilirsiniz arkadaşlar. O yüzden tasarım size ait. Herkesin hayal gücüne göre. Bu tarz peçeteler, yine kokteyl peçeteleri, dediğim gibi farklı süpeler falan. Yani nakışta sınır yok arkadaşlar. Peçete kullanabilirsin, runner yapabilirsin, her şey. Aklıma gelenleri söylemeye çalışıyorum ama aklıma da çok fazla şu anda bir şey gelmiyor. Mefruşatla alakalı çünkü çok fazla iş var. Sizler de takip ediyorsunuzdur sosyal medyadan da yapılan işleri. Bu tarz işleri de yine beyaz iş ve dantel çalışmaları olarak da değerlendirebiliyormuşuz. Bunları yaptıktan sonra, erittikten sonra, suda eridikten sonra ya da ütüde erittikten sonra arkadaşlar, özellikle ben suda eriyen tele kullandığım için suda erittikten sonra havluyla biraz ıslaklığını alıyorum. Nemini iyice kuruluyorum, alıyorum. Havluda biraz nemini aldıktan sonra kuru ütüyle ütülerseniz üstünden kalıp gibi danteliniz çıkmış oluyor. Farklı bir şekilde bir çalışma yapmanıza gerek kalmamış oluyor. Hemen durduruyorum. Şuradan bakıyorum. İpim çıkmış arkadaşlar. Hemen onu kontrol edeyim. Evet, sizinle konuşurken onu fark etmedim. Evet. Şimdi tekrar devam diyelim bakalım. Evet. Ya da dediğim gibi takı tasarımı yapmak isteyen arkadaşlar varsa bu tarz küpeler, kolyeler yapabilirsiniz arkadaşlar. Bunlar da çok sevilen çalışmalar. Sadece bu takı tasarımını yapan birçok müşterim var. Bu şekilde dantel desenleriyle, makine nakışıyla birçok dantel özel tasarımlar yapılıyor. Sizlere de fikir olsun isterim. Çünkü Kıymetli özellikler bunlar. Dediğim gibi yine kolye ucu da bu şekilde değerlendirebilirsiniz. Ya da bunu işleyip farklı bir kumaşın kenarına monte edebilirsiniz, sarabilirsiniz. Farklı farklı çalışmalar yapılabilir. Hayalde sınır yok diyoruz arkadaşlar. O yüzden sizlere tavsiye ediyorum. Bu şekilde bile oluyor bakın. Şöyle beyaz kumaş üzerinde göstereyim. Bunu da böyle kenara renkli renkli yapıp yine arkadaşlar monte edebilirsiniz. Kenarlarından sarıp yine dantel çalışmalarınızı uygulayabilirsiniz diyorum. Ve nakışımızı izlemeye devam ediyoruz. Buradan da yine desenle ilgili bilgi almış oluyoruz arkadaşlar. Kaç vuruş kaldığını görüyoruz. Toplamda 4 dakika kaldığını gösteriyor arkadaşlar. 4 dakikalık 3 dakikaya düştü. Toplamda 3 dakikalık bir nakış çalışmamız kalmış. Gördüğünüz gibi çok pratik ve kolay, hızlı bir şekilde nakış uygulamalarımızı yapıyoruz. O yüzden eğer farklı nakış teknikleri uygulamak istiyorum hocam, bununla ilgili hangi makineyi tercih etmem gerekir derseniz bizlere de ulaşıp yardımcı olabiliriz. Model konusunda, özellikler konusunda yapacağınız işlere göre sizi yönlendirmemiz isterseniz bu şekilde de yardımcı olabiliriz. Ama dediğim gibi yine Pfaff'ın Creative 4.5 şu anki makinemiz oldukça verimli ve kullanımı çok kolay. Kasnak boyutları da farklılık gösteriyor arkadaşlar. Onu da söyleyeyim. 120'ye 120 kasnakta işliyoruz. Farklı kasnak olarak 260'a 200, 360'a 200 farklı farklı kasnak boyutlarımız mevcut. Yapacağınız işe göre yine büyük küçük kasnak kullanabiliyorsunuz. Evet, beyaz iş ve dantel çalışması ile ilgili yaptığımız çalışma. Bunları farklı farklı alanlarda kullanabilirsiniz. Farklı renkli iplerle de yapabilirsiniz arkadaşlar. İlla ki beyaz olacak diye bir kaidesi yok tabii ki dantel çalışmasının. Sadece dikkat etmeniz gereken nokta, bu tarz dantel beyaz iş çalışmaları yaparken üst ipe hangi ip rengini taktıysanız altta da aynı renk ipi kullanmak zorundayız. Çünkü alt üst eşit olacağı için şöyle göstereyim. Alt üst beyaz, alt üst eşit olması gerektiği için aynı renk kullanıyorsunuz ki çevirdiğiniz zaman herhangi bir, bunu bu şekilde de kullanabilirim çünkü masa örtüsü ya da runner'da. O yüzden çevirdiğim zaman arkası farklı olmaması gerekiyor. Aynı renk iple kombinlemeniz lazım, uygulamanız lazım ki Asıl dantel havası ve beyaz iş havasını vermesi için arkadaşlar. Evet, şimdi diğer tarafa geçtik. Çiçek olayımız bitti ve kenarına arkadaşlar şimdi pikosunu yapıyoruz. Ay desenimizi. Gördüğünüz gibi piko desenlerini de yine nakışla birlikte makinenizde nakış esnasında uygulayabilirsiniz. Bu da bize sahada çok sorulan, müşterilerimiz tarafından, katılımcılarımız tarafından çok sorulan bir sorudur. Nakış esnasındayken dikiş piko yapabilir miyiz? Gördüğünüz gibi çok rahat yapabilirsiniz arkadaşlar. Hem piko dediğimiz zaman akla dikiş geliyor. Hem dikiş hem nakış özelliğini aynı anda kullanmış oluyoruz. Evet arkadaşlar, nakışımız bitti. Ekranda gördüğünüz gibi bu şekilde nakışımız bitmiş oldu. Bu çalışmayı yaptıktan sonra, kasnaktan çıkardıktan sonra arkadaşlar bu kısmı keseceğim. Etrafını keseceğim. Kestikten sonra içindeki olan suda eriyen telayı dediğim gibi ıslatacağım ve sonra ütüyle ütüledikten sonra kenarına yine aynı ay deseni şeklinde peçetemin etrafını, dört bir tarafını bu şekilde ay deseniyle tamamlayıp peçetemi hazırlamış olacağım arkadaşlar. Sizlere de bu şekilde çalışmaları tavsiye ediyorum. Şimdi sorularınız varsa sorularınıza geçeceğim arkadaşlar. Daha sonrasında bakalım, ekranımızı döndürelim. Evet. Sorularımız var mı arkadaşlar? Bir bakalım. Daha sonrasında yorumlar bölümünde de cevap vermeye gayret ediyorum. Evet. Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim Oya Hanım. Çok sağ olun. Evet Oya Hanımcığım, 360 çarpı 350 opsiyonel kasnağa desen çizebiliyorlar. Evet, desen çizebiliyorlar ancak ortadan kesemiyorlar. Yani bu kasnağa göre desenatörler desen çizemiyorlar. Sizin tavsiye edeceğiniz kimse var mıdır? Şimdi desen çalışması evet ayrıntılı bir olay Oya Hanımcığım. Yani elimizde program olduğu zaman çok rahat yapabiliyoruz bu çalışmaları. Yani program alma durumunuz var mı bilmiyorum ama program almayı deneyebilirsiniz. Hani kendi çalışmalarınız eğer çok fazlaysa bu yapacağınız çalışmalar. O yüzden bir program edinebilirsiniz ama hani desen çizimi ile ilgili maalesef bir bilgi veremeyeceğim. Yapan birisini bilmiyorum çünkü. O yüzden bir bilgi veremeyeceğim ama program önerebilirim. Kullandığımız sizin de bildiğiniz üzere Premiere artı 2 Plus programımızı önerebilirim. Desen çizimi konusunda, kasnak ayarlamalar konusunda da yardımcı olabilecek bir program. Başka sorunuz var mı arkadaşlar? Yoksa bugünlük sonlandıracağım. Yine sorularınız olursa da tekrardan cevap vermeye gayret ederim.
Evet, sorunuz yok herhalde başka. Bugünlük bu kadar diyorum. Bugün gördüğümüz dantel nakış uygulamasını mutlaka uygulamanızı tavsiye ederim makinelerinizde. Oldukça kolay ve pratiktir arkadaşlar. Yine her gün canlı yayınlarımız ve konularımız devam edecek. Bizi takip etmeye devam edin diyorum arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın diyorum.